Kayseri Erciyes yolu kar yağışı hafif şekilde devam ediyor. Yolumuz açık.
Kayseri Niğde Karayolu kar yağışı devam ediyor. Zemin yer yer karla kaplı.
Yolu Pınarbaşı istikametine seyir haldeyiz. Hava kapalı, hafif şekilde kar yağışı mevcut.
Pınarbaşı Gürün yolu, hava parçalı bulutlu, yağış yok, zemin kuru, yollarımız trafiğe açık.
Pınarbaşı Kahramanmaraş yolu. Hava kapalı, yağış yok, zemin kuru.
Kayseri Sivas yolu, hava kapalı, yağış yok, zemin ıslak.
Kuzey Çevre yolu, hava kapalı, yağış yok, zemin yer yer karlı.
Kayseri istikameti, hava kapalı, kar yağışı mevcut değil.
Kayseri Ankara yolu, hava parçalı bulutlu, asfalt ıslak görünümlü, yer yer buzlanma ve karlanmalar mevcut. Yolda kalan aracımız yok, yağış yok, olumsuzluk yok.